Kızılçukur Vadisi'ndeyiz. Normalde gün batımında güneş vurduğu zaman kıpkırmızı oluyorlar. O kapalı bir akşam. Evet, yürüyüş parkurları mı? Kızılçukur'da ilerliyoruz. Daha doğrusu Kızılçukur'a doğru ilerliyoruz. Yüksek bir yer burası. Ortahisar'ın tam karşısından giriliyor. Giriş ücreti var yani vadinin. Maalesef giriş ücreti var. Evet, burada yürüdüğümüz zemin kaygan. Tehlikeli bir parkur.
Şu aşağıda kiliseler, şapeller var.
Oo.
Ya boş ver gel ya ama.
Kaygan zemin, dikkat. Haçlı Kilise, Güllüdere tarafına doğru gidiyor burası.
Hiç belli olmaz oldu.
Kaya kaya iniyoruz aşağı.
Geçmiştir. Oo, aynen gidiyorum. Bekle abi şurada.
Güneşin olmaması da aslında bir yönden iyi. Yani buralarda sıcakta çok fazla yürünmez.
Şu taraflar yeşil sarı.
Aynen.
Burası kızıl pembe.
Kızıl.
Ya şuradakilere bak. Daha ilginç.
Bayağı derin gidiyor bak.
Bak bazı yerleri tek tek şeyde. Yeşilli sarı mavi.
Burada düşüp ölen de olmuştur.
İnsanlar bu tepelere çıkıp gün batımını izliyor normalde şuradan. Dönüş yolunda güneş de çıktı şimdi.
Şuradan tekrar geldim. Sen oraya mı gideceksin?
Yok.
Bak orada yol var. Oradan bu yoldan gelmiş.
Şu öbür taraftan giriş oluyor o zaman.
Sırtına yaslanma. Bunu çıkara geçsene. Sırtına yaslanayım. O mu yapar?